Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize muhteşem bir sabah diliyorum. Konumuz sağlık. Bugün yine çok değerli bir hocam var. Çok güzel konulara değineceğiz. Bugün obezite cerrahisi türlerini konuşacağız. Gastroenteroloji cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Samet Yardımcı şu anda yayın konuğum. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Güzel sabahlar olsun.
Sağ olun.
Güzel sağlık bilgileri veriyorsunuz bize.
Hem size, hem size hem de bütün izleyicilerimize güzel sabahlar dileyelim.
Güzel sabahlar olsun. Obezite cerrahisi nedir ve neden uygulanır?
Şimdi obezite cerrahisi aslında bariyatrik cerrahi, yani kilo verdirme veya ağırlık kaybettirme işine yarayan cerrahi müdahaledir. Hani bu şimdi çok popüler tabii. Morbid obez olan hastalarda diyeyim veya işte fazla kiloları ameliyatsız yöntemlerle verilemeyen hastalarda, belli bir kilonun üzerinde olan hastalarda veya belli bir vücut kitle indeksinde olan hastalar, üzerinde olan hastalarda uyguladığımız bir yöntem. Çeşitli e, tipleri var. E, bunlarla ilgili e, vücut kitle indeksi baktığımız hastalar var. İşte otuz beşin üzerinde biz genelde ameliyat için uygun diyoruz. otuz otuz beş aralığında da eğer diyabeti, hipertansiyonu, işte kalp krizi, artmış kalp krizi riski gibi durumlar varsa yine biz ameliyat için uygun diyoruz bu hastalara.
Hı hı.
Ameliyat için uygun dedikten sonra ilk soru hastalar için şu geliyor. Acaba bana hangi ameliyat uygun? Bugün de işte tam bunu konuşmak üzere buradayız sanırım.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
En sık uygulanan obezite ameliyatları nelerdir diye.
Evet.
Evet, işte o esasında aynı soru gibi oluyor değil mi hocam?
Evet. Burada aslında şekille üzerinde anlatmak isterim.
Geçelim, daha güzel.
Bir şekil üzerinde e, obezite ameliyatları tiplerini göstermek isterim.
Hem hanımların hem beylerin bence e, merakla beklediği bir konu bu.
Birinci ameliyat şu anda dünyada en sık uygulanan obezite ameliyatı. Türkiye'de de, dünyada da, Amerika'da da en sık uygulanan obezite ameliyatı tüp mide veya sleeve gastrektomi veya mide küçültme denilen ameliyat.
Hı hı.
Bu ameliyatta midenin aşağı yukarı yüzde seksenlik bir dış kısmı alınıyor. Mide böyle bir ince bir tüp haline getiriliyor. Dolayısıyla mide hacmi küçüldüğü için hasta daha az yedi, yiyerek doyuyor.
Ama çok alınmıyor mu hocam ya?
Ee, hastayı yeteri kadar bırakıyoruz, merak etmeyin.
Öyle mi? <laughs> Onu ayarlıyorsunuz siz.
<laughs> Ona yetecek kadar var yani.
Hı hı.
Ee, iki, bir de şu bölgede grelin dediğimiz açlık hormonu salgılayan hücreler var.
Evet.
Bunları da aldığım için bir iştahsızlık da geliyor. Ameliyat sadece mide ameliyatıdır. Hani ince bağırsaklar olaya katılmaz. Birazdan gastrik bypass'ta onu da anlatacağız.
Evet, o ayrı. Hı hı.
Ee, sadece mide ameliyatı. Dolayısıyla e, uygulanması ve hasta tarafından tolere edilmesi daha kolay olduğu için e, en sık uygulanan obezite ameliyatıdır şu anda. Gastrik bypass, burada görülen gastrik bypass'ta eskiden en sık uygulanan buydu. Tüp mide sonradan tahtı ele aldı diyebiliriz. Burada mide küçültme yine var. Bu küçültülmüş mideye ince bağırsakları bağlıyoruz.
Yine var.
Bir bağlantı burada, bir bağlantı da burada. İki bağlantıyla Küçülmüş mide ile beraber yine erken doyma sağlanıyor. İki, gıdalar şu kısma uğramıyor. Bakın şuradan şöyle geçiyor gıdalar. Dolayısıyla bir emilim bozukluğu üretmiş oluyoruz. Yani aldığımız yüz kalori vücudumuza yüz kalori olarak değil de azaltılmış olarak seksen kalori, yetmiş kalori olarak, hani bu bir bypass edilen, evet, bypass edilen segmentin aslında uzunluğuna göre değişir.
elli kalori mi geliyor? yetmiş kalori olarak geliyor. Kalori azaltması yani.
Hani ne kadar uzun yaparsanız o kadar daha fazla bypass edilir.
Hmm.
Ee, o kadar daha az kalori olarak girer vücuda. Ee, emilim bozukluğu da üretmiş oluyoruz. Dolayısıyla e, bu iki ameliyat tipi e, en sık uygulanan iki ameliyat tipi. E, bir ameliyatımız daha var. Diğer görselde göstereyim. O da en sık uygulanan üçüncü ameliyat tipi. Mini gastrik bypass denen. Yani gastrik bypass'ı biraz daha nasıl değiştirebiliriz diye düşünülerek bulunmuş bir ameliyat tipi. Evet, mide küçültülüyor. Yani aslında tüp mide gibi böyle ince uzun bir mide. Buraya ince bağırsaklar bağlanıyor ama bir bağlantı var. Demin gastrik bypass'ta iki bağlantımız var. Dolayısıyla risk biraz daha az. Çünkü biz bütün bağlantılarda acaba bir problem çıkacak mı, işte kanama olacak mı, kaçak olacak mı diye düşünüyoruz ya. Hani hep onunla e, korktuğumuz şey o, önlem aldığımız şey o, dikiş attığımız işte e, yani bütün hani şeyimiz bağlantı üzerinde, yani bağlantı noktaları üzerinde.
Evet, her zaman. Hı hı.
İşte bu da riski azaltılmış gastrik bypass olarak nitelendirebiliriz. En sık uygulanan üç ameliyatımız bu. Tamam, bir önceki resme gelelim. Şimdi diyeceksiniz ki bana e, hangi hastaya hangi ameliyat?
Evet.
Hani siz neye göre seçiyorsunuz?
Evet, hangi hastaya hangi...
Evet.
Evet, siz buna siz karar veriyorsunuz ama sonuçta hastanın şikayetine göre mi değişiyor hocam bu?
Evet, evet.
Hı.
Şimdi hastanın obez olduğunu biliyoruz. Obezite elde.
Tamam.
İkisinin de obeziteyi çözme gücüne bakalım önce. Tüp mide ve gastrik bypass'ın obeziteyi çözme gücü yani birinci yılın sonunda birbiriyle aynı. İkinci yılın sonunda yine birbiriyle aynı. Dördüncü yıla geldiğimizde geri kilo almalar başlıyor artık. Bu oran tüp midede yüzde on beş kadar, gastrik bypass'ta ise dördüncü yılın sonunda yüzde sekiz kadar. Yani acaba gastrik bypass daha kalıcı bir çözüm yolu mu diye düşündürüyor bizi. Ama takip süresini uzattığımızda, yani sekiz yıla geldiğimizde ikisinin geri kilo alma oranı birbirine aynı çıkıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla geri kilo alma açısından aslında birbirlerine pek avantajı yok. Her zaman söylediğimiz gibi beslenme alışkanlığı değişmiyorsa biz hangi ameliyatı yaparsak yapalım geri kilo almak mümkün.
Değişmiyorsa.
Ve bu oran aşağı yukarı yüzde on sekiz her ikisinde de sekizinci yılın sonunda. E, dolayısıyla e, bu süre zarfında beslenme alışkanlığı değiştiren büyük çoğunluk aslında geri kilo almıyor. Ama e, her iki ameliyatta da bu mümkün. Peki e, hastanın eşlik eden hastalıklarına bakalım. Eğer hasta insülin kullanan bir diyabet hastasıysa o zaman gastrik bypass çok daha başarılı görünüyor.
Hı hı.
Yani diyabeti çözme anlamında gastrik bypass ve diğer gastrik bypass yöntemleri daha başarılı sonuç veriyor.
Hı.
Yani şu ince bağırsak bypass edilmesi insülinin gücünü arttıran bir mekanizma ortaya çıkartıyor ve tüp mideden daha iyi bir e, diyabet kontrolü sağlıyor bize.
Çok enteresan.
Bir diğer konu reflü ve mide fıtığı. Yani tüp mide hastalarındaki en büyük problem bu. Önceden reflü yaşayanlar daha sonra reflü yaşamaya devam edebilirler. Halbuki gastrik bypass'ın aynı zamanda reflüyü de çözen bir yönü var.
Öyle mi?
Evet, yani
Yani gastrik, gastrit e, bypass'ı olan reflüsü de varsa eğer onda çözülmüş mü oluyor?
o da büyük oranda çözülmüş oluyor. Yani şuradaki basınç çok düşük olduğu için, yani mide bağırsak arasındaki basınç çok düşük olduğu için o zaman yemek borusuna kaçış pek yaşamıyoruz.
Çok iyi. Evet.
E, asit burada, yani asit üretim burada yukarı kaçmıyor.
Beslenme oranı da düşüyor biraz. Asit orada.
Bağlantı kesim. Safra üretim burada, safra da yukarı kaçmıyor.
Evet.
Dolayısıyla şu kalan kısım çok büyük oranda reflüden azade olmuş oluyor. Tek şartımız ne? Mide fıtığı olmayacak. Yani mide fıtığı yoksa e, bu reflüyü çözer diyebiliriz yani.
Ha.
Mide fıtığı varsa yapıyoruz.
Mide fıtığı varsa bu ameliyatı yapmıyorsunuz o zaman.
Onun da çeşitli yöntemleri var. Ondan sonra e, evet, mide fıtığını onararak, önce mide fıtığı ameliyatı yaparak aynı seansta o zaman bunu yapıyoruz gibi.
Çareler tükenmez bizde diyorsunuz. Step step ilerliyorsunuz.
O zaman da her iki problemi de çözmüş oluyoruz.
Hı hı.
Bu noktada evet, bu noktada eğer hastanın diyabeti varsa, şiddetli reflüsü varsa, ilaç bağımlısı olan, mide fıtığı varsa diyeyim yani, bu ameliyat daha güzel bir ameliyattır diyebiliriz.
O da kökten bir çözüm hocam. Mide fıtığı varsa. Hı hı.
Tamam mı?
Gastrit bypass.
Aksi takdirde tüp mide daha iyi bir ameliyattır. Bakın burada aradaki fark ne aslında? Niye biz tüp mideyi daha fazla tercih ediyoruz aslında madem öyle? Ee, bir kere burada bir emilim bozukluğu. Emilim bozukluğu şu demek. Ömür boyu sizin vitamin ihtiyacınız var. Hani D vitamini, B on iki, demir dışarıdan almak zorundasınız.
Ne yapacak peki?
Hani
Onları I V olarak mı alacak hocam?
da, o ağızdan da alabilir. Hani ama özel tabletler alması lazım. Yani buranın emilimine uygun olan tabletler alması lazım. Eğer inatçı olursa o zaman damardan destek vermek gerekiyor.
Hı hı.
Ee, ama tüp midede bakın emilim bozukluğu yok. İnce bağırsaklara hiç dokunulmuyor.
Hiç dokunulmuyor.
O yüzden orada, evet, orada mesela emilim bozukluğu üretilmediği için öyle ömür boyu vitamin ihtiyacı çoğu zaman görmüyoruz yani.
Bağırsaklar sabit. Olmuyor.
Dolayısıyla eğer bir hasta gençse, örneğin ileride hamilelik düşünüyorsa, gastrik bypass'tan olduğunca, olduğunca kaçmak lazım.
Hmm.
Çünkü tüp mide hamileliğe çok daha uygun bir ameliyat.
Bebek taşıyacak. Ameliyat.
Vitamin eksiğiniz yok, ince bağırsakların yer değiştirmesi yok.
Hı hı.
Hamileliğe çok daha uygun. Bizim çok fazla hastamız var. Tüp mide ameliyatı olduktan bir yıl sonra hamile kalan, doğum yapan, adını Samet koyan çocuğun var mesela.
Doğum yapıyor. Hamile kalıyor. Doğumunu yapıyor. Ay ne güzel.
Ondan sonra, <laughs> o yüzden hani mesela bu tüp mide mesela gençlerde gebe, gebelik düşünen reprodüktif çağda, yani üretken çağdaki kadınlarda çok daha iyi.
<laughs>
Bir diğer,
Hocam ben şeyi de duydum. Hamile kalamıyor. Tüp mide ameliyatından sonra hamilelik yaşıyor.
evet bu da var.
Hamile kalıyor.
Tabii çünkü obezitenin kendisi hamile olmayı engeller.
Bunu duydum. Hamile olmayı engelliyor.
Yani o yumurtalıkların da etrafın, etrafında yağ dokuları var ve o sağlıklı yumurtlamayı engelleyen bir şey.
Yağ oranı. Yağ dokuları var.
Yani kısırlığın sebeplerinden biridir obezite.
Yağlanma, obezite.
Biz bunu çözdüğümüzde tak diye hani e, doğurganlık geri geliyor.
Evet hocam. İşte hamile kalıyor.
Hani e, bu da şey e, <laughs> Evet.
Çok güzel. Tabii Samet koyarım. <laughs> Yani.
Dolayısıyla bir diğer konuda mesela menopoz öncesi kadınlar, yine kadınlardan bahsedelim.
Hmm, evet.
Biliyorsunuz menopoz doğal bir süreç ama menopozla beraber bir kemik erimesi problemi yaşıyor hastaların bir kısmı.
Olabiliyor, doğru.
E bununla da kalsiyum D vitamini çok önemli. Dolayısıyla menopoza yakın veya menopoz sonrası kemik erimesi yaşayan hastalarda yine gastrik bypass'tan biraz uzak durmak lazım. D vitamini ve kalsiyum eksikliğiyle inatlaşmayalım diye, yani orada onunla uğraşmayalım diye daha vitamin eksikliği olmayan işlere yönelelim istiyoruz yani.
Evet, çok mantıklı. Siz kadınları tüp mideye hocam, erkekleri gastrik bypass'a atın.
Biraz <laughs>
<laughs> Kadınlar baş tacımız her zaman, değil mi hocam?
olabilir. Evet. Ama niyetimiz onları korumak zaten. Yani hani çeşitli şeylerden, hani durumlardan korumak için.
Tabii ki korumak. Kesinlikle. İşte doğurganlığını arttırıyorsunuz. Ee, işte kemik erimesinden de koruyorsunuz. Bir sürü şey var yani bunun. E, detayları var. Altta bir sürü ayrıntılar var baktığınızda.
Tabii.
Menopoz öncesi, e, sonrası.
Yani mesela yanlış bir şöyle bir mesaj vermek istemiyorum. Mesela gastrik bypass olan hamile kalamaz mı? Kalır.
Yok, kalır tabii o.
Hani gastrik bypass olup hamile kalıp doğum yapan hastalarımız da var. Hani e, bir hiçbir problem yaşamadı büyük çoğunluğu.
Hı hı.
Ama yönetmesi daha zor.
Evet.
Hani bir tüp mide hamilesiyle bir gastrik bypass hamilesini yönetmek noktasında tüp mideliği çok daha rahat yönetiriz.
Fark var. Çok kolay, daha kolay.
Ama gastrik bypass'la da mümkündür bu iş yani.
Esasında baktığınızda tüp mide yaptıran kişi bir süre sonra normal hayatına dönüyor.
Tabii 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 tabii.
Yeme miktarı azalıyor biraz.
Kesinlikle öyle.
Yanlış mı söylüyorum hocam?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Yoksa vücudundaki mineral, vitaminler aktive oluyor. Onları alabiliyor. Besinlerden vücut çekiyor.
Hı hı.
Hani illa tablet kullanması gerekmiyor. Muhakkak bir süreç vardır. Yeme, iç, içme, ameliyat sonrası.
Evet, ilk bir yıl. Aslında ilk bir yıl boyunca biz hani yakın takipte ol- olalım istiyoruz hastayla.
Kontrollü. Hı. Sonra salıyorsunuz herhalde.
Onda da çünkü mesela tabii tabii düşünün mesela bir yıl içinde altmış kilo, yetmiş kilo veren hastalarımız var. Şimdi bunun tabii daha fazlası da var ama şimdi hani biraz <laughs> şimdi bunun doktor kontrolünde olması zaruri.
altmış yetmiş kilo. Hocam birkaç insan çıkıyor oradan. <laughs> Olması şart.
Hani yoksa illa bir şeyler yanlış yolunda gitmeyebilir.
Evet.
Yani doktor doktor kontrol olmadan altmış yetmiş kilo verilemez.
Çok doğru.
Verilmemelidir, öyle söyleyeyim yani. Hani.
Evet, evet.
Hı.
Yani çünkü ciddi bir miktar altmış yetmiş kilo vermek e, muhakkak doktorun kontrolünde olmalı ki siz çok iyi takip ediyorsunuz.
Hı.
Ağzınıza sağlık hocam, ne güzel bilgilendirdiniz. Yani bu iki ameliyatta çok güzel anlattınız. Her şey kafamızda oturdu bence.
Teşekkür ederim. Evet. E, tabii şöyle bir şey daha söylemek isterim.
<laughs> Tabii.
Bu gösterdiğim üç ameliyat tüm obezite ameliyatlarının yüzde doksan dokuzunu oluşturur aslında.
Hı hı.
Hadi yüzde doksan sekiz diyeyim yani. Diğer ameliyatlar seyircilerimizden bazıları şimdi aklından geçiyor olabilir. İşte bana şu ameliyat dediler, şunu ameliyat, buna.
Aa, bu da vardı, şu da vardı. Hı.
Şimdi onları reddetmiyorum ama tüm obezite ameliyatlarının ancak yüzde ikisi kadar yapılmalıdır. Çok özellikli durumlarda yapılmalıdır. Bu üç ameliyat bütün dünyada kabul gören ve en sık kullanılan ameliyatlardır.
En çok yapılan.
Bunu özellikle belirtmek istiyorum.
Evet, önemli bir bilginin de altını çizmiş oldunuz.
Hı hı.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkürler. Bekliyorum tekrar.
Görüşmek üzere.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık devam ediyor. Sizler hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geri geliyorum.